Balıkesirspor da bence yani çok kolay e, bir sezon geçirmedi ama nitekim e, ligde kalmasıyla beraber de hani sezonun sonuna baktığı zaman sanki bir problem yok gibi görüyorum ben.
Evet.
Onu ifade edelim. Burada sanki Keçiörengücü bir adım önde ama Bursaspor'un da hücum gücünü karşımıza alabilecek miyiz abi?
Adana Demirspor artık işi buraya getirmiş. Buradan sonra ben vereceğini sanmıyorum bu işi. Menemen Spor bir engel yapacaksa geçen hafta Keçiören maçında yapmalıydı. Keçiören maçı önemliydi onlar için. İşte Adana Demirspor, Giresunspor, Samsunspor değil mi? Üçü de kazanması gerekiyor ve sonucu bekleyecekler. Bence üçü de kazanır diye düşünüyorum. Yani çok benim için sürpriz ol-, olur yani. Üçü de atıyorum kazanamazsa.
Birinci Lig Saati programına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Devrim Çetin'le olan beraberliğimizde Senin Gürgan'ın kademesinde ben Merih Önal sizlerle birlikteyim. Ee, abi hoş geldin, nasılsın?
Sağ ol Merih. Hoş bulduk. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ee, klasik başlangıcımızı yapalım. Bir geçen haftanın bir Z raporunu alalım bakalım. Neler olmuş, neler yaşanmış, neler bitmiş.
Gözlüğü takayım. Ee, ben maçın e, gollü geçeceğini düşünüyorum. E, Samsunspor kazanır ve bu maç üst biter e, tercihinde bulunacağım. Üst tercihinde bulunacağım bu maçla ilgili. Üst tercihinin ben doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü Akhisarspor'un kaybedecek hiçbir şey yok. Bu maçı e, Altınordu bir şekilde zorlanacaktır belki ama kazanacaktır diye düşünüyorum. O yüzden ben e, karşılıklı gol var tercihinin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ben maçla ilgili tercihim e, üst olacak. E, İstanbulspor'un bu maçı e, kazanabileceğini düşünüyorum. Bu maçı bence Adana Demirspor kazanır ve bu maç üst biter e, tercihinde bulunacağım.
Bence gayet iyi, gayet e, hatta şöyle dokuz maçta yedi, e, yüzde seksene neredeyse tekabül ediyor. E, tebrik ediyorum abi. Bu haftada hedef bakalım kaç olacak. E, umarım geçen haftanın üzerine çıkarız. Hep birlikte izleyicilerimizle beraber. İstersen hızlı bir başlangıç yapalım.
Yapalım. Geçen hafta bir maç kaçırmıştık herhalde. Bu, bu hafta e, iki maçı tutturamadık. E, herhalde bir, iki, üç sırada üç var. <laughs> Ona göre oynasınlar. <laughs> İstatistik.
Şimdi, şimdi full var abi. Şimdi full var.
Hadi inşallah diyelim o zaman.
Evet. Boluspor Eskişehirspor mücadelesi. Ee, ilk maçla başlayalım. Eskişehirspor için artık işler bitti. Ee, Boluspor'da artık hedefsiz diyebiliriz bu anlamda. Ee, neler söylersin abi?
Valla ligin son e, maçı iki takım için de hiçbir hedef yok. E, Eskişehirspor önümüzdeki senenin planlarını artık yapmaya başladı. Boluspor da tabii bilmiyorum durumlar nedir şu anda. Onlar da yapıyor planlarını ama e, birkaç oyuncuya çünkü yollar ayrıldı. E, feshedilen oyuncular var, gönderilen oyuncular var. E, kiralık işte oyuncular geri döndü, döndü bazıları. Tam net böyle bir şey ortaya çıkmadı Boluspor'da. Onu az çok biliyorum. E, maçla ilgili görüşüm şu. E, hani taraf kısmından ziyade e, gollü bir maç bekliyorum. Üst biter bence bu maç.
Peki, e, hızlı bir başlangıç yaptık gerçekten. İkinci maça geçelim. E, Akhisarspor Ümraniyespor mücadelesi. E, Akhisarspor'la sezon başından beri aslında senin hiç hiçbir şekilde fikri e, söyledin ve hani geliyorum diyordu zaten birçok şey. Evet, yönetim anlamında e, çok sevdiğim insanlar, arkadaşlarım, dostlarım orada ama e, olmayınca olmuyor. Çok da e, sıkıntılı süreçler geçirdiler. Özellikle iki haftalık, son üç haftalık önce e, hani e, dedikodu kazan, kazanı gibi kaynadı aslında e, Akhisarspor bu anlamda. E, ciddi bir sıkıntı yaşadılar. Ümraniyespor, e, klasik Ümraniyespor diyeceğim ben. E, ne beklentinin çok altında ne beklentinin çok üstünde bir sezonu tamamlıyor gibi görüyorum ben. Ama senin fikirlerin tabii ki çok daha önemli.
Şimdi Merih Akhisar'la ilgili e, transfer döneminden itibaren burada hep aynı şeyi söyledim. Israrla aynı şeyi söyledim. Keşke yanılsaydık. Yani hani e, üzücü tarafı da bu aslında. Hatta ilk yaptığımız yorumlarda bazı Akhisarlı e, arkadaşlar yorumlarda da yazdılar işte abi çok ağır eleştiriyorsun, şöyledir böyledir. Ya hani görünen köy kılavuz istemez. Sen yirmi yedi transfer yapıyorsun. yirmi yedi taneden on bir tanesini tutturamıyorsan zaten düşersin abi. Bir zahmet düş zaten. Hani o kadar sempatik camia, Gekas'la, o Gekas dönemindeki o çok herkesin sempati duyduğu camia, Şirin ilçe takımı güzel de.
Türkiye Kupası'nı kazanan bir camia.
Evet yani evet yani çok iyi yerlere gelen o camia bak nerelerden nereye iniyor. Yani ben o zamanlar hep şunu söyledim. İlk yarıdaki kadro e, nun zaten hani ödemelerini belki çok yüksekti bedelleri. Eyvallah anlarım ama hani bu adamları bir ufaktan böyle memnun edebilseydim bu kadar transfer yap, yapacağına yani Belki atıyorum o kadronun kalma ihtimali vardı. Çünkü o kadro hakikaten kötü isimlerden kurulmuyordu. Yani birçok isim sayarım işte Rotman, işte Bjarnason, işte Hadzic hani yani iş yaptı yapmadı işte ne bileyim hani Taha Yalçıner falan sayılır yani bir sürü böyle oyuncu sayarım aklıma geliyor. E, sen bu adamların hepsi gitti abi. Yani bu adamlar şu andaki kadrodan daha iyi bir kadroya sahipti. İşte diyorum ya yirmi yedi transferde on bir tanesi tutsa zaten ligde kalıyorsun. Yani maalesef tutmadı. E, ondan sonra küme düştüler. Yazık oldu Akhisar'a. Ümraniye Spor'la ilgili de e, bir playoff için bir hareketlenmişti ama hani ısrarla da çok artık olmaz o iş. Mucize olacağını söylüyordum ama hani yanıltmadı beni Ümraniye ikinci yarıda. Şöyle yanıltmadı. Düşme hattının oralardaydı. E, iyi de hatırlıyorum. O takım yani bu Ümraniye Spor'a sıra gelmez dedim. Yani Ümraniye Spor yukarılara doğru çıkışa geçer bir şekilde. E, yanıltmadı beni o anlamda. E, maçla ilgili tahminim şu. Yani iki takımın da bir iddiası yok. İki takım da açık oynar diye tahmin ediyorum. O anlamda da yani son hafta olduğu için e, ağırlıklı olarak yani çoğu maç öyle biteceğini düşündüğüm için üst diyorum ben. Nereye?
Peki gollü maçlar bekliyor ilk iki karşılaşmada Devrim Çetin. Ee, hemen üçüncü mücadeleye geçelim. Haftanın üçüncü mücadelesi Altay Bandırmaspor mücadelesi. Bandırmaspor'da da değişiklikler var abi. Fevzi Hoca geldi. Fevzi Hoca'yı çok severim. Sportif direktör olarak. Ee, Metin Hoca ile anlaşıldı diye biliyorum. Ee, Altay Mustafa Denizli yönetiminde. Ee, çekişmeli güzel bir maç olabilir.
Valla Altay'ın ben e, ben olsam yani Altay çok oyuncu riski etmem. Neden etmem? Bundan sonra hemen playoff maçları başlıyor abi. Yani e, sakatlık olur, şu olur, bu olur. Yani ben çok riske etmem ki onlar da öyle yapacak olabilir. Mustafa Denizli bir e, ufak bir neşter yaptı takıma. E, altı oyuncuyla yollar yani ayrıldı. E, zaten şişkin bir kadrosu vardı. Hep e, dikkatimizi çeken bir şeydi bu. E, Bandırma ile ilgili de evet Fevzi Ljajic e, sportif direktör oldu. Fevzi Hoca daha önce Pendik Spor'daydı. Bu, bundan önce öyle biliyorum.
Evet.
E, Pendik Spor'dan ayrılmıştı. Siz zaten beraber program yapmıştınız herhalde. Öyle tahmin ediyorum değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Ee, bizim tanışıklığımız biraz eski abi, evet.
Ha, hayır, program falan hani aynı kanalda Bengü Türk T V falan onun için dedim. Yani hocayı çünkü orada Pelin'le falan sizin programlardan biliyorum. Onun için dedim.
Evet, evet, evet.
E, Metin Diyadin'le anlaştılar. Metin Hoca'yla e, imzaladılar. E, işte yavaş yavaş onlar da önümüzdeki senenin planlarına başlamışlar. Transfer çalışmaları olduğunu da duyuyorum. Bazı isimler de hakkında da böyle kulağıma isimler de geliyor. Valla maçla ilgili yani bundan sonra diyorum ya aslında hani insanlar şunu düşünebilir ya her maça üst mü denir yani ama üstten ziyade farklı bir şey söyleyeyim. Ee, karşılıklı gol var. Ee, tercihinde bulunacağım bu maçla ilgili.
Peki, e, şimdi bir diğer mücadeleye geçiyoruz. Burada sorun benim çok kısa. Balıkesir Altınordu maçında. Abi e, Balıkesirspor Altınordu maçında Altınordu kazanır mı?
Bence kazanır. Ee, Balıkesir'in zaten hani hiçbir iddiası yok. Altınordu e, kazanmak zorunda. E, bir de öyle bir durum var. Yani kazanmak zorunda olduğun her maçı kazanacak diye bir durum yok. Eyvallah ama e, Balıkesir rakibi hiçbir iddiası olmadığı için belki rahat olacak Balıkesirspor. Hani çok da hani böyle e, sezonun son maçı olduğu için çok böyle o sıkacağını da sanmıyorum. Öyle, öyle tahmin ediyorum. Bilemiyorum tabii e, maçı. Altınordu berabere kalırsa e, herhangi bir Keçiören galibiyetinde Keçiören Bursaspor'la oynuyor. Keçiören playoff'a kalıyor. Altınordu playoff dışı kalıyor. Ben hani bu kadar getirdiler, son hafta verebileceklerini düşünmüyorum. Yani bana sorarsan Altınordu'nun playoff'a kalması başarı mıdır? Başarıdır. Hani ben çok beklemiyordum playoff'a kalabileceklerini ama e, maçla ilgili tahminim de dediğim gibi Altınordu bu maçı e, kazanır. Hatta bu maç üst biter diye e, düşünüyorum.
Oran yükseltmek isteyenlere de e, bu değerlendirme yapmış olduk ki e, Balıkesirspor da bence yani çok kolay e, bir sezon geçirmedi ama nitekim e, ligde kalmasıyla beraber de hani sezonun sonuna baktığı zaman sanki bir problem yok gibi görüyorum ben.
Evet. Evet.
Onu ifade edelim ve hemen bir diğer mücadeleyle devam edelim. E, Bursaspor Keçiören Gücü mücadelesi. E, burada sanki Keçiören Gücü bir adım önde ama Bursaspor'un da hücum gücünü karşımıza alabilecek miyiz abi?
E tabii şimdi gençler oynuyor Bursaspor'da. Kendini ispat peşindeler bazı oyuncular. E, önümüzdeki sene takımda kalabilmek adına. Tabii zor Bursaspor'daki bazı oyuncuların durumu. Neden zor? Bursaspor'da bir kongre var. E, bu ay içinde, bu ay sonunda. E, çok net şu aday bu aday, yani ortada çok böyle aday bolluğu yok ama e, yaklaşık on gün içinde birkaç aday daha çıkar diye düşünüyorum. Çıkabilir diye duyumlar alıyorum. Şimdi çıkacak adaylar da bu sefer bu sene bu senenin tam tersine tahtayı açmak üzere çıkacaklar. Çıkmak zorundalar. Yani bu sene Bursaspor tahtayı açamadı. Hem sezon başı hem devre arası. Şimdiki adaylar açmak zorundalar. O anlamda tahtayı açtığın zaman bu gençlerden hani hangileri kalacak? E, o çok onun için söylüyorum aslında. Onun için bu konuya geldim. E, bazıları ispat peşinde ama bu takımda e, Taha çok iyi bir stoper. Yani Avrupa'ya gider, net gider yani Taha. İşte Burak Kapacak, Emirhan, e, işte hani belli bu oyuncuları e, tutacaklar. Hedefe gitse ve Tuğbey çok iyi oyuncu. Net olarak söylüyorum. E, Burak bu sene iyi işler yaptı. Burak Altıparmak. Onur Atasayar iyi işler yaptı. Hani Bunlar evet ama e, son haftalarda böyle daha az şans bulan mesela Eren Güler iyi bir oyuncu ama çok genç. İşte Berat Altındiş. Hani sayarım birkaç tane oyuncu. İsmail çok çalış sakatlık yaşadı falan. Bu diğer oyuncular ispat peşinde. Neden bu kadar açtım, ayrıntılı konuştum? Kolay değil. Şampiyon olacak takım bu çocukların çoğu akla, akla gelmeyecektir. Onun için anlattım. Keçiören Gücü de Altınordu gibi kazanmak zorunda. Kazanıp e, Altınordu'nun puan kaybını bekleyecek. Yani beraberlik dahi yetiyor Altınordu'nun berabere kalması ve yetiyor Keçiören Gücü'ne yenilmesinden ziyade. Yani zor maç ama hani Keçiören kazanmak zorunda. Ama tabii her zorunda kazanır mı diyeceksin. Öyle bir şeyim var. Ee, Bursaspor'da hani gençler dinlemez abi. Gençler kendini e, şey yapma peşinde. İspat etme peşinde ya. Ben onun için yani Keçiören kazanır mı desem öyle ortada kaldım. İlk defa o kadar zorlandım hatırlıyorum. Vallahi beri. Yani şöyle söyleyeyim ben karşılıklı gol var diyeyim bu maçla ilgili.
Aynı fikirdeyim. Ben de Bursaspor Keçiören Gücü mücadelesinde karşılıklı gol var tercihinin kazandırma yakın bahis olduğunu düşünüyorum. Yani Keçiören Gücü bana da bir adım önde ama e, Bursaspor'un hücum gücünü ben başına söylediğim gibi karşıma alamayacağım. Şöyle bir beraberlik çıkarsa da çok şaşırmam bu maçta. Yani bir bir e, sıkışan bir maç e, da olabilir gibi geliyor bana.
Enteresan.
Hemen devam edelim. E, bir diğer mücadele Ankaraspor İstanbulspor. E, Ankaraspor da çok zorlu bir süreçten geçti bu sezon. E, çok değiş, teknik direktör değişikliği oldu orada da. İstanbulspor daha istikrarlı e, rakibine kıyasla. Neler söylersin abi? Ve playoff'u garantileyen bir İstanbulspor var ve bir iki hafta önce garantiledi.
Vallahi Ankaraspor da bizi Akhisar gibi e, maalesef diye cümleye başlayacağım. E, hani yanıltmayan takım. E, hani sezon başına son gün tahtayı açıp çok gereksiz transferler. E, o zaman da söyledim. Hani daha ilk başta yani testi kırılmadan söyledim. Daha ilk transferler. Bu, bunlar ne dedim ya? Hani Mbilla ile Kibongo alıyorsun abi dedim. Yani Mbilla ile Kibongo babası hatırlamıyor nerede oynadığını ya en son. Yani niye alırsın abi bu adamları? Yani hani transferi açıp da Mbilla ile Kibongo mu alacağım? Bu adamlar zaten evet yani iyi futbolcu muydu? İyi futbolcuydu ama yirmi yaşındayken ilk Türkiye'ye geldiklerinde şimdi otuz üç yaşında bunlar. otuz iki, otuz üç yaşında. Yani işte yirmi yaşındaki Mbilla ile otuz üç yaşındaki Mbilla aynı değil arkadaş. Yani neye göre transfer yaptılar? İşte böyle oluyor sonu. Sonra devrede yine aynı şekilde bir yüklendiler transfere. Yine birçok gereksiz e, hani isim verip de daha da rencide etmeyeyim yani. Gereksiz transferler. İşte o zaman da sonu böyle oluyor. İstikrarsız e, teknik adam seçimleri, çok sürekli teknik adam değişiklikleri. Bu sonu hazırlıyor maalesef yani. E, ki acayip de e, zaman zaman e, keyif aldığım futbol ortaya koydular bazı maçlarda. Ben çok keyifli izliyordum Ankaraspor'u. E, İstanbulspor'a geçince artık playoff içindeler. Playoff'un artık düşünce, düşüncesindeler. Gayet de düzenli, e, istikrarlı giden bir kulüp. E, bir istikrarsızlığı anlatırken bir de istikrarı anlatalım burada, onu söyleyeyim dedim. E, Vallahi maçla ilgili gollü geçer bu maç e, Merih. Yani gollü geçer derken Ankaraspor zaten hani oyuncular takım küme düşmüş. Herkes e, burada kalırım, kalmayayım da kendimi bu ligde başka takıma beğendireyim derdine düşebilir ki ben olsam aynı fikir. Ben de öyle olurum yani. E, kendini ispat peşinde olacak oyuncular olacak. E, gollü geçer. Üst tercihinde bulunacağım bu maçla ilgili.
Hemen bir diğer mücadeleyle devam edelim Devrim abi. E, Menemen Spor, Adana Demirspor mücadelesi. Açıkçası e, Ümit Hoca'yı da yayına aldık. E, hatırlarsın çok da keyifli bir röportaj yapmıştık biz e, izleyicilerimizle birlikte Dünyanın En Güzel Ligi programında. Ve e, bir açıklama yayınladı. Ben çok doğru bir açıklama olarak görüyorum. E, yeni teknik direktörlüğe başlamış. Rakiplerine de bundan sonraki süreçte başarılar dileyen e, ve e, ligde kalmanın da haklı sevincini yaşayan bir açıklamaydı bu. Bu hafta Adana Demir'e sürpriz yapabilirler mi peki?
Yok, ben şey yapabileceklerini sanmıyorum. Öyle bir güçleri yok. Ee, Adana Demirspor'u e, frenleyecek bir kalite yok. Yani hani o kadar da değil. Kolay mı? Hani o kadar da şey mi diyorsun? Hani mucize mi diyeceksin ama Adana Demirspor artık işi buraya getirmiş. Buradan sonra ben vereceğini sanmıyorum bu işi. Ee, hani çünkü Menemen Spor bir e, engel yapacaksa ki geçen sene, geçen hafta Keçiören maçında yapmalıydı. Keçiören maçı önemliydi onlar için. Ee, diğer takımların maçlarının sonuçlarına göre ligden bile düşme tehlikesi vardı. Bu haftaya taşıyacaktı onu belki. Onun için hani gücü Keçiören'e yetmedi. Adana Demirspor'a hiç yeteceğini sanmıyorum. E, Menemen Spor evet e, çok zorluklar yaşadılar. Özellikle devre arasında Selmani gibi, Taşkın gibi iki tane en önemli oyuncunu kaybetmişsin takımdan. Kamara gitmiş. Olatunbosun gitmiş. Aklıma geldi şimdi söyleyeyim bu isimleri. Bu adamlar zaten e, ilk yarıda e, takımı taşıyan isimlerdi. E, evet e, yerlerine çok belki istediğin e, kalitede oyuncu koyamadın. E, belki maddi imkansızlıklardan dolayı ama Menemen Spor Akhisar'la e, Ankaraspor'un ikinci yarıdaki kötü oluşundan da biraz ligde kaldı. Yani ligin de kötü oluşundan bu sene. Yani önümüzdeki sene işte Eyüpler, Manisa F K'lar geliyor. Yani inanılmaz böyle farklı transferler yapacaklar. Çok e, ciddi isimler alacaklar. Bu senenin hani Samsun'u, işte Adana Demir'i gibi böyle iyi isimler, herkesin konuşacağı isimler alacaklar. Menemen Spor e, şu andaki mevcut kadroyla eğer devam etsin, tahta kapanırsa, hani inşallah öyle bir şey olmaz da, hani ben bir örnek vermek adına söylüyorum. Şu kadroyla ilk yarıda neredeyse yani e, ligde kalması mucizeye kalır. Önümüzdeki sene çok zor bir lig. Süper Lig'den dört tane e, iyi takım geliyor. Yani iyi takım derken bu takımlar şu andaki takımlardan daha paralı halde düşüyorlar. Bir de paraşüt parası da ekstra para alıyorlar. Yani e, dört takımın nereden baksan iki tanesi, üç tanesi şampiyonluğu oynar. E, Manisa F K Eyüp şampiyonluğu oynayacak. E, bu ligde zaten bir, bir grup var. Onun için hani seneye işi zor. Bu kadro bir kere ders alsınlar. Çünkü neden söyledim bunu? Takımlar ders almıyor abi. Geçen sene pandemiden dolayı ligde kaldı. Ankara Spor, Eskişehirspor, Adana Spor. Bolu Spor son anda kurtardı. Balıkesir falan son anda kurtardı. Aynı takımlar aynı sıralamada. Ders almıyorlar. Adana Demirspor'a geçeyim, çok uzattım ama ayrıntı vermek için söyledim bunu. Ee, Adana Demirspor bu maçı kazanır. Bu maçı kazanır ve bu maç e, üst biter.
Abi birinci Lig'de olduğu gibi Süper Lig'de de aynı şekilde yine çok ders alındığını e, söylemek mümkün değil. Süper Lig'de de aynı takımlar aynı, aynı sıralamada görüyoruz. E, biz diğer hemen mücadeleyle devam edelim yolumuza ve e, aslında yavaş yavaş en kritik maçlara geldiğimizi de belirtelim. Bir diğer mücadele ise Adanaspor Samsunspor mücadelesi olacak. Şöyle sorayım, Dünyanın En Güzel Ligi programındaki Ergin Keleş e, röportajımızı da izleyecektir e, izleyicilerimiz. Ergin Keleş faktörüyle e, takımda bulunması itibariyle Samsunspor'a acaba bir çelme takabilir mi Adanaspor?
Yok. Adanaspor'un da öyle bir gücü yok. Onu da söyleyeyim yani. Abi ben netimdir. Yani ben kaç senedir bu ligleri yorumluyorum. Ben öyle hani e, ligin otuz dört hafta süren ligde otuz ikinci haftaya kadar her takıma düşer, düşebilir. Her takıma şampiyon olabilir. Böyle sürekli gri konuşan bir adam değilim. Ya siyahtır ya beyazdır abi. Ben Adanaspor'un e, Samsunspor'a yetecek bir e, gücü yok. Kadro kalitesi yok. İş buraya gelmiş. Samsunspor da buradan hani e, bu maçı beraberlik dahi e, ciddi kayıp olacağını biliyor. Onun için e, Samsunspor bu maçı kazanır. Çok da uzatmayayım. E, Adanaspor önümüzdeki sene e, iki senenin e, artık fotoğrafını çekmek zorunda son iki senenin. Geçen sene küme düştüler. Pandemiden dolayı ligde kaldılar. Bu sene de Menemen Spor'a bir, birazcık da dua etsinler. Hükmen mağlubiyetten. Tamam eyvallah. Belki ligde yine kalıyorlardı ama aşağıdaki takımlar dua etsinler. Yani onlar belki heveslenebilirdi Adanaspor böyle hani bazı maçlarda ekstra puanlar aldığı için. Adanaspor son iki senenin fotoğrafını çekip ders almalı. Ders almazsa Menemen Spor için söylediklerim aynı şey geçerli. İki senedir e, zıplıyorsun zıplıyorsun tamam ligde kalıyorsun ama bu seneye bu sert ligde bu kadrolarla kalamazsın. Onun dersini almalı. Samsunspor'da şöyle bir küçük bir Samsunspor'da bir mesaj kendi adımca yani kendi haddime değil belki ama bir yorumcu olarak yani görüşte. Yani bu kadar parayla bu kadar imkanlarla Bu kadar kötü bir ligde, yani tarihin belki en kötü liginde hala Samsunspor son haftada rakiplerinin kaybetmesini bekliyorsa orada da bir, bir şeylerin sorgulanması gerekiyor bence. Ben öyle düşünüyorum. Yoksa çok da hani Samsunspor bu lig için çok büyük bir camia. Çok da e, hani taraftar anlamında da çok güzel yani kitleye sahip. Ama hani bu paraların, bu imkanların karşılığı son hafta rakibin kaybetmesini beklemek değil bence. Onu da söyleyeyim. E, Samsunspor bu maçı kazanır. Maçta gollü geçer, üst biter.
Ee, evet, cazip bir oran olduğunu düşünüyorum. Ve hemen son maça geçiyorum. Ee, burada da enteresan bir pas atacağım abi. Tuzlaspor, Giresunspor. Ben Tuzlaspor'un kazanmaya yakın ancak kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Topu sana atıyorum.
Ya sen samimiyetime inan. Ee, hani bir yanlış anlamayacağını bildiğim için söylüyorum.
<laughs> Evet.
Ee, belki ben yanılacağım.
Tabii tabii.
Merih, belki ben yanılacağım ama hani hmm, <laughs> hayal görüyorsun diyeceğim. Sen, sen, kötü anlamda söylemiyorum bunu ama.
<laughs> Süper.
Hani bunu yani seni yani seni sevdiğim için onun için söyledim.
Yo yo biliyorum, süper.
Yani, yani o şöyle hayal görüyorsun. Ya abi şimdi Adana Demirspor maçı Türkiye'de çok konuşuldu. Tuzlaspor Adana Demirspor maçı. Yani ben hayatımda futbolun o tarafını hiçbir zaman konuşmadım. Beni çok ilgilendirmez. Hangi takım hangi oyuncuyla çıkıyor, kim ne yapıyor. Ben sadece saha içini konuşurum. Sadece saha içini konuşurum. İşte Turam gibi, Ahmet Yazar gibi işte birçok önemli oyuncu oynatmadılar diye o ortalık karıştı etti. Aynı Tuzlaspor bir hafta sonra Altınordu'ya bu oyuncuların hepsini oynattı. Şimdi burada suç aslında hani burada hata Tuzlaspor'un. Abi o maça böyle çıkıyorsun. Bir maç sonra niye aynı adamları bu sefer oynatıyorsun? Oynatma abi. Oradan sonra artık gençlerle devam et. Zaten senin ligde bir iddian kalmamış. Madem bu oyuncuların beşine izin verdin, almadın kadroyu. Devam et yani. Hani e, kalan maçlarda rakip fark etmeksizin devam et. Ya da tam kadro çık. Sonra bunları konuşuyor insanlar. Sonra bunlar konuşuluyor. Sonra da a u demeyeceksin abi. Yani şimdi e, onun için hayal görüyorsun diyorum. Yani şimdi Tuzlaspor Altınordu maçı bir ara üç ikiye geldi. Hani, hani Altınordu, Altınordu'nun ihtiyacı vardı. Tuzlaspor'un ihtiyacı yoktu. Belki ihtiyacı olsaydı Tuzlaspor bu maç üç iki bitmeyebilirdi. Bak öyle düşünüyorum. Çünkü kadrosu kötü bir kadro değil. Turan bu lig için iyi, iyi bir santrafor. İşte Puçko, Ahmet Yazarlar falan bu lig için kötü isimler değil. Gökhan, Gökçen Kaya bu ligin en iyi orta sahalarından bir tanesi. Yani işte saydık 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 neyse. Neden hayal görüyorsun dedim. Yani e şimdi bu maçta da belki e, birçok oyuncusuna yer vermeyecek artık son maç diye. Bir de oyuncu artık kafasında bitirdi ligi yani. Hani bitse de gitsek hiçbir iddiası yok.
Hani Giresunspor'da çok büyük bir başarı yakaladı. Tahtayı açamadılar devre arası. İlk yarıda sezon başında güzel bir kadro kurmuşlar ki hakikaten on üç tane on dört tane oyuncuyla oynuyorlar. Yani sezonu o oyunculara bitirdiler. Yedek kulübesi katkısı sıfır olmasına rağmen e, direkt çıkıyorlar kazanırsa. Ben hani ne olursa olsun buradan da vereceğini sanmıyorum. Giresunspor'un bu maçı e, kazanabileceğini düşünüyorum ben.
Peki e, ne olacak bakacağız, göreceğiz artık bundan sonraki süreçte tabii playoff'lar olacak. E, keyifli bir sezonu e, neredeyse tamamlıyoruz e, Devrim Çetin'le beraber. Sona geldik. E, playoff'larda şimdiden bir tahmin alayım abi. Playoff'larda e, lige çıkacak olan hangi takım olur? Tabii şu anda Samsunspor'un mu, Giresunspor'un mu, işte Adana Demir'in mi olup olmayacağı belli değil ama bir tarafta Altınordu, Keçiörengücü'nün olup olmayacağı belli değil ama senin e, üç Süper Lig adayını sorayım. Onu merak ediyorum. Sonrasında tamamlayalım.
Ya şöyle, e, Türkiye'de şöyle bir sistem var Merih. Özellikle alt liglerde bu geçerlidir. E, son haftalarda bu beş hafta kala bile, altı hafta kala bile olsa e, kime ne lazımsa herkes alır abi alacağını. Hani maalesef öyledir yani.
<laughs>
Hani bu takım beş hafta kazanamaz. Şey, sezon sonuna kadar işte örnek veriyorum. otuz dört hafta değil mi ligler devam ediyor? Atıyorum on sekiz takım otuz dört hafta. yirmi dokuz haftada beş galibiyeti olan takım otuz dört hafta sonunda on galibiyetle bitirebilir ligi. Ülke maalesef böyle bir ülke. Sonra konuşuluyor işte. Sonra da insanlar lafını ediyor işte. Böyle oluyor. Kime ne lazımsa alıyor. Bunu nereye bağlayacağım? Ee, işte Adana Demirspor, Giresunspor, Samsunspor değil mi? Üçü de kazanması gerekiyor ve sonucu bekleyecekler. Bence üçü de kazanır diye düşünüyorum. Yani çok benim için sürpriz ol-, olur yani. Üçü de atıyorum kazanamazsa. Yani üçü de kazanır bence. E de o zaman haliyle ne oluyor? İşte, e, Adana Demirspor, Giresun çıkıyor. Ama e, playoff'a kalmış bir Samsun psikolojikman yıkıma uğrayabilir. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü sezon başınca, sezon boyunca büyük hedefler peşindeydi Samsunspor. E, ona göre transferler yaptı. E, yatırımlar yaptı. Hani oyuncuda bir yani yıkım olabilir. Genelde öyle oluyor çünkü ucu ucuna kaçıran takım playoff'ta başarılı olamıyor. E, Altınordu büyük ihtimalle girer diye düşünüyorum alttan da. Yani Keçiören de kazanır belki ama Altınordu da kazanır diye. Yani orada en enteresan takım İstanbulspor. Yani bu saydığım takımlardan hepsinden farklı bir şekilde oynuyor. Farklı bir e, sistemde oynuyor. Onu da atıyorum e, playoff'takinde haftaya konuşalım diyeceğim. <laughs> Öteki hafta. Şimdi böyle net bir şey söyleyeyim. Net desin, ona göre bir şeyler konuşalım diyeceğim. Yani.
Çok teşekkür ediyorum abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.